Arkadaşlar herkese selamlar. Elif ne yapıyorsun orada sen?
Resim çiziyorum.
Hani bakayım ne resmi çiziyorsun? Ya bu resim çizmek mi? <laughs> Elif o kromili defterine sadece yapıştırmışsın. Arkadaşlar herkese selam. Bugün işte burada gördüğünüz bu harika boya kalemleriyle challenge yapacağız.
Arkadaşlar bu arada annem bana bunları bugün daha yeni aldı. Bu kalemleri de diğer başka bir gün almıştık top havuzundayken ve bu da yenilerin kutusu.
Evet. Evet arkadaşlar biz burada çok güzel boyalar keşfettik. Siz de zaten biliyorsunuzdur kesin. Bir tane ucu böyle yamuk, bir tane ucu düz.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar ama bunlar başka marka, bunlar başka marka.
Evet bunlar yeni aldıklarımız. Bunlar da daha önceden dört tane aldığımız. Arkadaşlar bakın böyle iki sayfa seçtik.
Hadi anne başlayalım.
Burayı Elif boyayacak. Burayı ben boyayacağım. Ama nasıl boyayacağız tabii Elif.
Evet.
Bu arada biz arkadaşlar taşınıyoruz. O yüzden evimiz bomboş. E, yeni evde de size çekeceğiz. Burada e...
Yok, yine evimiz bomboş değil anne, kurulacak.
Hayır burası bomboş yani anneciğim. Şimdi arkadaşlar Elif gözlerini kapatacak. Dört boya benim için seçecek. Dört boya kendi için seçecek. Hemen Elif'ciğim şununla gözlerini bağlayalım.
Bir dakika arkadaşlar, bir şey yapacak, bir şey yapacak.
Bu arada Elif kulaklığını göster. Çok tatlı bir taç mı o?
Böyle.
Dinozor mu? Dinozor. Ya bakayım. Ay <laughs> çok tatlı Elif.
Bir dakika arkadaşlar, şunu çıkarttım bakın.
Tamam o stickers ama anneciğim stickerslamayalım.
Şöyle bir şey yapayım.
Ha, tamam o köşesine yap.
Böyle yapacağım.
Çünkü burada challenge yapacağız. Masamız falan her şeyimiz gittiği için çok güzel oldu anneciğim.
Tamam. Çok güzel oldu.
Elif şununla gözlerini kapat anneciğim.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bu anneannemin tülbenti ve anneanne, anneannemin bir sürü işi var.
<laughs> Evet anneannen iş yapıyor. Şimdi sen anneannenin tülbentiyle gözünü kapat. Önce senin için dört tane seçeceksin.
Ben nasıl yapacağım, böyle mi?
Dur ben yapayım bekle. <laughs> Arkadaşlar gözlerini kapat.
<laughs> Gerçekten görmüyorum.
Elif görmüyorsun değil mi? Doğru söyle bak. Tamam. Şimdi ben bunları karıştıracağım arkadaşlar. Önce
Arkadaşlar kendi gözüm kapalı, bir de tülbentle gözüm kapalı.
tamam. Bir kendi için seçecek, bir benim için seçecek. Elif şimdi tamam şimdi Elif önündeler tamam mı?
Ve gözümü açamıyorum. He.
Hemen bir tane seç bakalım. Bir tane seç, kendin için seçiyorsun şu an. Seç bir tane.
Üç tane seçebilirim.
Hayır bir tane seçeceksin şu anda. Seç bakayım bir tane kendine.
Ee,
Haydi.
sarı gibi.
Haydi haydi haydi.
Herhalde bu sarı.
Hadi seçtin mi?
Bu da seçtim.
Tamam bu senin. Bakma bakma bakma. Hayır en son bakacaksın.
Ha.
En son bakacaksın arkadaşlar. Bunu Elif kendi için seçti. Tamam bu bu tarafta duracak. Anneciğim kapatsana, niye açtın?
Ha, niye ka?
Hepsini seçeceksin tek tek.
Aa, çok merak ederim.
Benimkileri de seninkileri de.
Bir tane daha.
İyice kapat. Ha, şimdi bana seçiyorsun. Seç şimdi bir tane. Seç şimdi bir tane. Evet bu da benim arkadaşlar. Siz de görün. Evet Elif şimdi kendin için tekrar bir tane. Dört tane seçeceğiz annem toplamda. Kendin için seçiyorsun Elif. Tamam bu Elif için. Elif benim için şimdi.
Ver bakalım.
<laughs>
Evet Elif, kendin için bir tane daha. Evet, benim için Elif.
Üç.
Benim için şimdi.
Üç, üç.
Bu benim. Tamam. Kendin için sonuncuyu seçiyorsun Elif.
Ee, bu sarı olduğunu düşünüyorum.
<laughs> Annem dur, bakma.
Bu sarı mı?
Bilmiyorum kızım. Hadi seç. Onu seçtiysen güzel bir renk.
Bunun sarı olduğunu hissediyorum da.
Güzel bir renk. Tamam. Bir tane de bana seç hemen.
Bak.
Tamam. Arkadaşlar açabilirsiniz. Ay Elif açabilirsin <laughs> gözlerini arkadaşlar diyorum.
Aa, ya.
Elif bak, bunlar seninkiler.
Yes.
Bunlar da benimkiler.
Sarı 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 aman.
Elif seninkiler de bayağı güzel de bana da güzel seçtim ben de sana. Şu yeşili seçseydin iyiydi. Çimenleri falan yapardık ama neyse. Bunları hemen toplayalım arkadaşlar şöyle içine.
Ya keşke sarı çimenleri hangi renk boyayabilirim? Aa, turuncu boyarım.
Bilmiyorum. Ben de hangi renk boyayacağım hiç bilmiyorum. Bakacağız bakalım Elif.
Turuncu boyarım.
Olabilir. Hemen şunları kutusuna koyalım arkadaşlar. Bakın böyle çok tatlı bir kutusu var.
Arkadaşlar hile yapmak yok mu?
Hayır.
<laughs> Ay, ay arkadaşlar ya çok da siyah yeşil istiyordu.
Siyah yeşil bana da hiç vermedin Elif. Kendine de. Elif yalnız ikimizin renkleri çok benzedi ha. Baksana.
Evet sarı sarı.
Sarı sarı, morla mavi benziyor. Pembelerimiz benziyor. Birazcık benzer renkler oldu ikimizin.
Evet.
Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim size. Bakın bu sayfa benim sayfam. Bu sayfa Elif'in sayfası. Bakalım kim daha güzel boyayacak dört renk challenge'la.
Ama anne de daha güzel çıkmış ya.
Bilemiyorum Elif, ikimizinki de güzel bence. Senin turuncun çok tatlı.
Arkadaşlar ben bu
Hadi o zaman başlıyoruz. Hadi bakalım Elif.
tam da sarıyı bekliyorum.
Şimdi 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 Elif nasıl başlayalım bakalım.
Aa bu turuncu ya.
Evet seninkisi bir tanesi. Hayır o sarı değil mi? Dur bakayım.
E sarı.
Evet o sarı gibi. Hadi bakalım. Arkadaşlar şöyle başladık. Elif çok şanslı tabii, zürafasını sarı yapıyor. Turuncu gibi yapıyor. Ben de şöyle başladım. Pandanın üstünü böyle giydirdim. Mor kıyafet gibi. Altında şöyle pembe boyuyorum. Elif'in zürafası bayağı büyük olduğu için bayağı bir uzun sürecek. Şöyle bakalım. Bu arada boyalar çok çok güzel arkadaşlar.
Göreceğiz anneciğim, göreceğiz.
Bakalım kiminki daha güzel olacak ben de bilmiyorum. Şöyle. Elif de boyuyor.
Anne.
Efendim kızım.
Bu arada kim güzel yaptı arkadaşlar karar verecek.
Tamam olur anneciğim.
Yorumlarda arkadaşlar karar verecek.
Tamam bebeğim ama bazen videolarımız yorumlara kapalı oluyor çocuklara özel olduğu için. Yorum yazabilirlerse öyle olur. Arkadaşlar burada videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bu kimin kanalı anne?
Ancak bunları senin kanalına atmaya başladık şu anda. Ay, birazcık da taşırdım orada.
Benimki hiç taşırık değil, bir tek şuraya biraz geldi, o kadar.
Seninki iyi görünüyor. Evet. Bu arada Elif'in burada My Melody'li not defteri var. Bu da Kuromi'li not defteri. Bu da e, kalemliği, scooter'ı da yanımızda. Her şey yanımızda. Tableti de yanımızda. Arkadaşlar biz taşınıyoruz bu arada.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bakın.
Biraz gezeceğim ben.
Allah. Elif challenge'ı ara mı <laughs> verdin? Ne yapıyorsun?
Evet, ara veriyorum.
Allah gidiyor Elif. Arkadaşlar Elif scooter arasından sonra devam ediyor. Hala zürafada. Herhalde bu gidişle ben geçeceğim. Çünkü ben hep yapıyorum. Bakın ben zürafayı böyle yaptım. E benimki de zürafa mı bu arada ya? Elif bu zürafa değil mi?
Arkadaşlar gözler pembe yani ya.
Evet aynen. E ne yapayım annem, rengin yok.
Eşeke benzetmişsin.
<laughs> Eşek. Elif senin turuncun var. Beneklerini turuncu yapabileceksin.
Bir dakika.
Seninkisi güzel. Hadi bakalım Elif şimdi de tablet arası veriyor. O Elif hep molalar veriyor. Bu molalarla birlikte ben seni geçerim.
Arkadaşlar şş, video yapacağım.
Anneciğim zaten şu anda başka videodayız yahu.
Ama bitti. <laughs> Şaka yaptım.
Zaten başka videodayız. Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Bakalım hangimiz geçecek ben de merak ediyorum. Bayağı ilerledim ben Elif. Sen ne durumdasın?
Ben ben zürafanın beneklerini yapıyorum.
Tamam, güzel olmuş bence zürafanın benekleri. Elif zürafanın beneklerini bitirdikten sonra bence birer tane boya kalemi değişebilelim. Ne diyorsun?
Ben de bence şu an.
Tamam. Ay Elif hangilerini değiştireceğiz sence?
Bilmiyorum.
Oh Elif yattı. <laughs> Tamam hadi Elif bitirelim hemen o turuncuyla işini bitir. Çünkü ben turuncuyu isteyeceğim. Sen hangi rengi isteyeceğim benden Elif?
Ben bilmiyorum.
Ama seç, ona göre onu kullanacağım hemen.
Ee, kırmızı.
Tamam, kırmızıyı Elif seçecek. Ben de senden turuncuyu seçeceğim. Hadi hemen kullan. Sonra da arkadaşlar bir tane de farklı renk seçme hakkımız olacak. Çünkü öyle anlaştık Elif'le.
Zaten arkadaşlar benim turuncu.
Elif de bu arada böyle yattı bu şekilde. Boyama yapıyor. Oh gel keyfim gel. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar çünkü oturarak çok sıkıldım.
İyi tamam hadi bakalım. Bitti mi Elif işin?
Evet bitti.
Tamam hadi o zaman arkadaşlar.
Şuraya da bir kalp çizdim. Arkadaşlar sence başka bir yere boyayıp yolun da yarısını turuncu yaptım.
Ay Elif senin burada zürafan çok güzel olmuş kız. Ya benimki de oluyor bence. Hadi Elif'e ben şimdi kırmızıyı veriyorum. Sen de bana turuncuyu ver Elif.
Aa, kapağı nerede?
Değiş ettik. Burada kapağı anneciğim. Bakalım arkadaşlar ilk değiş tokuşumuzu yaptık. Şimdi devam ediyoruz. Ondan sonra ne yapacağız? Birer tane de diğer boyalardan, yani şunlardan arkadaşlar. Gözümüz açık bir şekilde. Bir tane Elif seçecek, bir tane ben seçeceğim. Bakalım ne seçeceğiz? Onu da birazdan seçeceğiz.
Ben siyah istiyorum ya.
Bakalım Elif'ciğim, bakalım. Arkadaşlar mesela bakın.
Arkadaşlar ya annem dümdüz boyadı. Benimkine bakın hep taşırıklık.
Olsun yine de fena <laughs> değil gibi.
Ya anne ne diyorsun?
Baksanıza arkadaşlar benim de pandamın ama baksana benim de yüzüne taştı. Daha doğrusu bu arkadan yüz görünümü. Bakın arkadaşlar kalemin mesela diğer ucuyla e, bu kalın yani büyük geniş yerleri boyayabilirsiniz böyle. İnce ucuyla da ince yerlerini. Ben mesela yolları böyle turuncu yapmayı düşünüyorum.
Anne.
Ay şuraya taştı birazcık.
Bu arada arkadaşlar seçecek.
Tamam anneciğim. Bakın şöyle mesela kalın kalın yapıyorum ya.
Arkadaşlar bence artık geçelim boya seçmeyi.
Şimdi bir dakika şöyle yapayım. Elif daha yeni değiş tokuş yaptık. Hayır. Birazcık bitir şu challenge'ını. Bak ben yeneceğim seni ha. Benim bitiyor.
Elif sen valla yavaşsın ha. Bak ben bayağı ilerledim.
Bunu bir türlü açamıyorum.
Kalın uç. Bak arkadaşlar Elif mesela ince ucunu açtı. İnce yerleri ince uçla, kalın yerleri de kalın uçla boyayabilirsiniz. O yüzden boyaları çok çok sevdik biz. Arkadaşlar ben bayağı ilerlettim bu arada. Elif ne durumdasın?
Rengarenk ayıcık yapıyorum.
Ay çok güzel. Bu arada arkadaşlar bu iki panda aslında bu iki pandayla aynı. O zürafa da bu zürafayla aynı ama bizim şu anda boya challenge'ımız olduğu için biz tabii ki bunları e, farklı renklerde yapmak zorundayız. Normalde ikisi de aynı yerde. Bu bir hikaye kitabı. Şöyle gösterelim mi arkadaşlar?
Anne ama kapattım.
Bakın. Tamam dur, ben burada parmağımı tutuyorum. Şekilli Hayvanlar serisinden panda. Yani burada aslında anlatıyor.
Evet arkadaşlar. Yani anne tutar mısın be?
Biz bu boyama kitabımız kalmış şu an.
Tutar mısın be?
Tutuyorum annem.
Şuradan. Heh, tamam.
Diğer boyama kitaplarımızı götürdük çünkü. O yüzden evet şöyle gösterelim mi hatta kitabın içeriğini de.
Arkadaşlar bakın. Ama şimdi karışmış oldu.
Bir şey olmaz. Mesela pandalarla ilgili bilgiler veriyor burada. İki panda ormanda karşılaşmış. Bakın böyle e, normalde yani beyaz ve siyah olması gerekiyor ama biz tabii ki kafamıza göre renkleri kullanıyoruz. Bakın burada bir zürafayla karşılaşıyorlar.
Arkadaşlar böyle da ben böyle yapıyorum.
Evet. Şöyle bakın burada mesela alınacak ders diyor. Yani burada güzel bir hikayeden sonra bir ders çıkarılıyor ve boyama sayfaları var. Bakın biz bunları seçmedik. Biz nereyi seçtik? Aa, ne olmuş bu? Ya boyalar arkaya geçiriyor demek ki Elif. Dur bakayım seninkine de. Hmm. Evet arkadaşlar keçeli kalem gibi maalesef. Ee, o kötüymüş Elif ya.
Olsun.
Ama olsun, yapacak bir şey yok tabii ki de.
Arkadaşlar artık değiştirelim ne olur.
Hadi tamam, birer tane renk seçme zamanı gelsin.
Ye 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 ye.
Şimdi önce Elif seçsin hadi. O küçük olduğu için.
Ben kesinlikle siyah seçmek istiyorum ama gerçekten arkadaşlar yeşil yeşil de seçmek istiyorum, siyah da.
Tamam, siyahı seçme. Hayır, gözlerini kapatmana gerek yok. Siyahı alabilirsin. Bir tane seçme hakkın var anneciğim.
Yeşille çimenleri boyayacağım.
Bir seçme. Bir seçme hakkın.
Bir dakika.
Öncelik sana verdim.
Kahverengim de yok. Zaten burada da kahverengi yok.
Ay.
Kesinlikle yeşil.
Ne seçtin anneciğim? Yeşil mi?
Evet yeşil.
Tamam. Ya <laughs> çok üzgünüm.
Bir dakika. Durun bir dakika. Siyah. Ama arkadaşlar siyah seçersem yolu boyarım ama çimenleri boyayamam.
Hadi seç çabuk.
Gerçekten arkadaşlar ben yeşil seçiyorum. Çünkü
Bence siyah seç Elif. Siyah en güzeli.
hayır be, yeşil alarsam çimenlerini, yeşil almazsam nasıl çimenleri boyayayım?
Bilmiyorum ya. Bence siyah seçsin arkadaşlar.
Bu.
Ya yeşil seçti ya. Ben yeşil istiyordum. Sonra belki değiş ederiz. Bana ne ya. Of.
An anne.
Ama Elif ya. Hep de sen güzelleri seçiyorsun.
Ama bu oyunun kuralı ya. Bu oyunun kuralı.
İyi tamam hadi. Ben de siyah seçtim arkadaşlar. Ben de yolu siyah yapacağım. Elif'in yolu çirkin olur. Ben de siyah yol yapacağım şimdi.
Göreceksin anneciğim.
Oh, iyi yaşa bir tanem. Arkadaşlar ben aslında bayağı bir bitirdim. Ama benim ne kaldı? Çimenlerim kaldı. Elif'in aslında daha çok var ama onun da yeşili var.
Anne senin şu an kafan karıştı yani bekleyeceğim mi?
Biraz, biraz kafam karıştı. Sanki sen acaba bana yeşili verir misin diye bir umutla bekliyorum ama. Şimdi Elif de bana hemen vermek istemiyor. Çünkü ben bitirirsem.
Bekle sen, bekle ben çoktan bitireceğim.
<laughs> Of of. Şimdi benim tek yeşilim kaldı. Yani tek çimenlerim kaldı. Ya risk alıp istediğim buradaki kendi renklerimden bir renge boyayacağım. Ya da Elifçiğimin böyle bana e, kıyamamasını ve yeşilini paylaşmasını bekleyeceğim.
Kesinlikle.
<laughs> Ama Elif de paylaşsa bile bence kendiki bitince paylaşacak. Çünkü benimkisi hemen bitecek yeşili yaparsam. O da benimle paylaşmak istemiyor şu anda. Bilmiyorum, kafamız karıştı.
Üstü yok topun arkadaşlar.
Kafamız karıştı. Ya da gerçi arkadaşlar ben burada sarı da yapabilirim ya.
Yeşil nerede? Ha?
Ben de sarı çimen yapayım, ne yapayım. Benim de sonbahar gelmiş olsun.
Hayır, hayır sakın, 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 sakın.
Sonbahar gelmiş olsun.
Bu da benim.
Arkadaşlar Elif yine scooter'ıyla. Uhu, bakar mısınız? O bayağı bir ilerledi bu arada arkadaşlar ya. Ben hala bekliyorum. Aslında bir şey diyeceğim. Hey, aklıma bir fikir geldi. Elif şu anda yok. Ay! <laughs> Anneciğim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Almadım almadım kızım, böyle bir baktım senin yeşilin de ne güzelmiş.
Ben de skuterımı alıp geliyorum.
Hmm. Hadi koş git al bari. Ben de ay! <laughs> Canım kızım ucuna baktım, ucuna bakayım da ne tatlıymış ucu dedim anne. <laughs> Ay <laughs> canım benim canım.
Seni gidi şakacı.
Ay. Ay of. Hala bekliyorum ben. Elif bu gidişle gerçekten bana yetişecek. Anneciğim oraları yapmışsın, oraları bırak. Yapmadığın yerlere geç. İlla yeşil kullanmana gerek yok. Ver ben yeşilini tutarım kızım.
Yok yok.
Ver annem ver. Kızım ver tutayım. Kızım sadece tutacağım. Kızım <laughs> sadece tutacağım.
Hayır diyorum.
Ay. Neyse hadi bakalım tamamla artık.
Ben böyle boyarım.
Tamamla bakalım hadi.
Ben böyle boyarım.
Hadi hadi tamamla ama bak.
Arkadaşlar kulağınıza bir şey söyleyeceğim. Bakın az önce annem bana yardım etti.
Evet yardım ettim çabuk bitsin diye ama hadi artık. Ben yendim ya olayım bence arkadaşlar ya.
Hayır.
Ben yaprakları, ağaçları sarı ve turuncu yapacağım.
Sakın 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 sakın.
Hadi o zaman hızlan hızlan hızlan.
Ya biraz da bekleyin yani ya.
Ama sen hep oynuyorsun. Gidiyorsun tablet oynuyorsun. Gidiyorsun scooter oynuyorsun. Ben yendim yani. Baksanıza arkadaşlar bitti. Bir tek şu çimenlerimi de şimdi dayanamayıp sarı yapacağım yani.
O zaman az aç turuncu yap.
Turuncu yapayım bari.
Hayır.
Aa sen benim bütün boyalarımı alıyorsun Elif. Ben de yeşil alayım. <laughs>
Hayır.
Ay. Kesinlikle sarını ve turuncunu aldım anne.
Hadi Elif hadi. <laughs> Hadi anne.
Ya anne!
Hadi güzel olmuş, güzel.
Ya şuna bak ya, hep boşluk yaptı.
Güzel olmuş. Hadi bitir artık orayı.
Hep boşluk yaptı bana ya.
Arkadaşlar siz de bir bakın da hangisi güzel olmuş şöyle bir. Ben size şöyle tam bir göstereyim. Bakın bu benimki arkadaşlar. Harika iki panda ve zürafa. Bu da Elif'inki arkadaşlar. Yani bu da güzelimsi. Yani.
Ya! Arkadaşlar annem benimkine dalga geçiyor.
Geçmiyor mu annem? Çok güzel seninki. Bakayım Elif, gerçekten güzel olmuş bak. Gerçek söylüyorum. Yani sonuçta renklerine göre, evet söz tabii ki renklerine göre gayet güzel.
Söz ver.
Elif artık bitiyor seninki. Benim yeşilini benimle paylaşacak mısın? Ha?
Hemen paylaşıyorum hemen.
Teşekkür ederim canım kızım. Aa bak çok güzel yaptın şimdi Elif.
Dur gözleri yapayım veriyorum.
Taşkınlıkları illa kendi önce bitirecek arkadaşlar. İlla illa önce Elif bitirecek yani.
Onun kapağı nerede? Yeşili burada al. Vermem.
Annem benim daha boyamam zaten uzun sürecek.
Dur ben bir göz. Tamam al.
Versen bana benim de hemen bitmeyecek zaten. Elif'in gözler kaldı. Benim de çimenler kaldı arkadaşlar. Bitirip geliyoruz hemen. Şöyle arkadaşlar yeşil kısımları ben bayağı bir boyuyorum. Şurayı da umarım önce ben bitiririm. Şöyle bakın küçük ucuyla boyuyorum. Çünkü küçük yerler var, çimenler.
Ben de dalga yapıyorum şu an.
Elif yoksa bitti mi?
Ee, çoktan bitti ama şu an dalgaları.
Nasıl çoktan bitti? Ne dalgası yapıyorsun? Ya Elif'im bitmiş. Bir dakika çok hızlı bir şekilde yapmam lazım. Anneciğim boyaların rengini birbiriyle karıştırma bak.
Merak etme karıştırmıyorum.
Tamam. Hemen arkadaşlar Elif'in bitmiş.
Bir tek seçmemde.
Tamam Elif birinci oldu ama ben de bence çok yani beklediğim için.
Arkadaşlar ama beğenen beğenmiş birinci olur.
Ama Elif ben de birinci oldum gibi. İkimiz de olduk gibi değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar şimdi o zaman hangimizinki daha güzel olmuş? Elif mi challenge'ı kazandı, ben mi kazandım bilmiyorum.
Arkadaşlar hangimizinki daha güzel oldu?
Bence benim.
Arkadaşlar ben sadece annem benimkini biraz <laughs> çirkin boyamış.
<laughs> Ya Elif ben mi seninkini boyadım? Kendim boyadım. Şuraya yardım ettim sadece o kadar.
Arkadaşlar ama bu ne Allah aşkına ya, bu gözler ne?
<laughs> Annem gözleri sen boyadın.
Püh, sen benim.
Aa, arkadaşlar hangisi daha güzel olmuş siz seçin.
Püh, püh,
Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı da unutmayın.
püh. Arkadaşlar kesinlikle abone olun ve bildirimlerimizi açmayı kesinlikle unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.
Hoşça kalın.